Elimizdä geldik Türkiye, büük, güçlü kardaşlarımıza. Mutlu saa ol, belediye başkanımız, çok saa olun, ani teklif ettiniz bizi. Personeliniz çok gözäl çalışêrlar. Halkınız, insannarınız Muratpaşada çok açık hem çok sıcak ürekleri var. Biz memnunuz, geldik, katıldık bu gözäl kaleci bayraanıza. Bu bizim dä tarihimiz, diil sadecä sizin, onun için dä aklımıza götüreriz. Türkiye bizim Gagauz için çok önemli. Hem dä zor zamanında, 1990-cı yıllarda, o zaman pek zor vakıt bizim halkımızda vardı. Türkiye genä yanaşık bulundu. Cumhurbaşkanımız dört defa geldi bizä. Taa çözmeyecek problemleri o hiç gitmedi. Şindi büünkü gündä Türkiyenin yardımını biz duyêrız ekonomik tarafından. Büünkü gün belediyelerin aramızda biz dä şindi 5 senedän zeedä biri-birimizi tanıyêrız, biri-birimizä geliyoruz. Biz bu işi çok sevdik, hem her zaman olacez yanınızda. Çok çok saa olun.